Cildim hassas, yüzümde yaz, bir dovum olsa bembeyaz. Nemlendirsin, kurutmasın, saçlarıma da o baksın. Saçım ipek gibi olsun, vücudum hep güzel koksun. Cildime sırf dov dokunsun, bana bakan tek dov olsun. Diyorum bak dov adı bunun, bırak sana o baksın. Diyorum bak dov adı bunun, bırak sana dov baksın.
Bakteriler fırçanın ulaşamadığı her yerdedir. Oysa Listerine ağzınızın tamamına ulaşır. Eşsiz formülüyle diş eti hastalıklarına yol açan bakterilerin oluşturduğu plağı derinlemesine temizler. Fırçanın başladığını Listerine bitirir.
Yeni Yumoş Extra Creations'la kokuların senfonisini keşfedin. Gül ve Yasemin kokularının karışımıyla oluşan bu yepyeni dünyanın keyfine varın. Yeni Yumoş Extra Creations.
Ellerinize hayat veren Arkonem gliserinli el kremi şimdi bir de üç yüz mililitrelik kavanozunda.
Kartdor tatlı serisi pudingi sunar. Bugüne kadar yediğiniz tüm pudingleri unutun. Kartdor tatlı serisi.
Elidor uzmanlığı Muhteşem Yüzyıl setinde. Elidor'un yıpranmış saç uzmanı Thomas Toll.
Merhaba. <laughs> İyi ki geldin Tom. Her gün set, her gün set. Gücüm her şeye yetti de. Ama bu saçlar ne yapacağız biz?
Saçlar kolayca yıpranır ama onarmak sabır ister. Saçlarını yeniden yapılandırmamız gerek. Haftada iki kez maske gerekli. Saçlarını parça parça ayır, masaj yaparak uygula.
Ne güzel kokuyor.
Sultanım, bence hazırız.
Türkçe benden daha çabuk söktün.
Elidor onarıcı ve yapılandırıcı seriyle muhteşem saçlar.
Ev telefonunuz var, internetiniz yok. İnternete merakınız var, henüz bağlantınız yok. Bağlanmaya niyetiniz var, modeminiz yok. O zaman size bir haberimiz var. Artık internet sahibi olmamak için hiçbir mazeretiniz yok. Türk Telekom, lokum hizmetiyle interneti olmayan tüm Türk Telekom müşterilerini ücretsiz internete bağlıyor. Modem bedava, bağlantı bedava. Zengin içerikli lokum internet sitesine bağlanmak da bedava. Üstelik taahhüt yok, sözleşme yok. Hemen ücretsiz hattımızı arayın ya da en yakın Türk Telekom ofislerine veya bayilerine gelin. Bu inanılmaz hizmetten siz de faydalanın.
Benim bildiğim tek şey bu aşk beni yok ediyor. Ne yaparsam yapayım kurtulamadığım bu aşk benim hayatımı mahvediyor. Artık senin yüzünü görmek istemiyorum.
Kesin bir şey olmuş. Sadece küçük bir öpücük.
Ben senin nüfus cüzdanını isteyecektim. Evlilik işlemleri için.
Nil, bu adamla mutlu olamazsın. Seni mahvedecek.
Bıraktı peşini. Değil mi?
Evet.
İffet yeni bölümüyle Cumartesi yirmide Star'da. Gözlerinizi alamayacaksınız.
Madem Mahir kumarda kaybedecek kadar zengin, bulsun getirsin bakalım o parayı.
Ümit kaçırıldı Bedriye. On gün kadar oluyor. Öğrendiğimden beri parayı toplamaya çalışıyorum ama olmuyor.
Koyu Kırmızı yeni bölümüyle Pazartesi yirmide Star'da. Gözlerinizi alamayacaksınız.